Vallahi aşkım ne yalan söyleyeyim. Yani başta aynı yerde çalışma fikri böyle bir garip gelmişti bana ama...
Sonra?
Sonra dedim ki hayatımın en doğru kararını vermişim.
Ya fikri ben buldum işte.
Uy, dahi kocam benim. Oo.
Ay ne soğuk ya.
Hah Sema Nur Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selim uyumadı mı? Vallahi çok...
Yok yok, çok oldu uyanalı. Şimdi içeride amcasıyla oynuyor.
Amcası mı?
Hangi amcası?
Sizin amcanız yani, bana öyle söyledi. Şimdi içeride sizi bekliyor.
Ne işin var lan senin burada?
Sema Nur Hanım lütfen Selim'i alıp hemen odasına çıkarın, kapıyı da kilitleyin.
Çık git lan buradan!
Fatih, Fatih.
Bu nasıl bir misafirperverlik? Yeğenimi ziyarete geliyorum ve böyle karşılanıyorum.
Lan git, elimden bir kaza çıkacak.
Fatih, lütfen sakin.
Neyse ki Selim sizin kadar samimiyetsiz değil. Ya beni çok güzel ağırladı biliyor musunuz? Merak etmeyin. Kimseye bir zarar vermek istemiyorum. Ben bugün buraya herkes hakkını alsın diye insanca konuşmaya geldim. Çünkü şiddet bir işe yaramıyormuş. Bunu anladık.
Lan
Bize söyleyeceğin hiçbir şeyi dinlemek istemiyoruz, anladın mı? Şimdi defol git evimizden.
Dinleyeceksin Zeynep. Dinlemek senin de yararına. İkinizin de. Güzel. Şimdi ben diyorum ki benim hakkım olan annenin üzerine konduğu o şirket. Sizin hakkınız olan şey ise huzur. Tek istediğiniz şey huzur, öyle değil mi? Yalansız, dolansız, endişesiz bir hayat. Kimseden korkmadığınız, kimseden bir şey saklamak zorunda olmadığınız şu güzel çocuğun babası çıkıp gelir mi diye uykularınızın kaçmadığı bir hayat.
sana kim söylediyse bunu kandırmış seni.
Kocan yalan söyleyemiyor Zeynep. Ama sen de zaten bunun bir yalan olmadığını biliyorsun. Ayrıca bilmediğin şeyler de var. Mesela annem seni Amerika'da izlerken benim ikinizi birden izlediğim. Mesela bunu bilmiyorsun. Ama nereden bileceksin?
Bizden ne istiyorsun Vahit?
Herkes gibi hakkım olan şeyi istiyorum. Her ne kadar annen o şirketin senin hakkın olduğunu düşünse de yok öyle bir şey. Bunu sen de biliyorsun. O şirket benim. Benim olanı bana ver. Ben de Ertan'ı alıp sonsuza dek hayatınızdan çıkıp gideyim.
Ya anlaşmazsak lan? Ha?
Ya anlaşmazsak? O zaman Ertan'a baba olduğu müjdesini veririm. Ve bir daha o güzel çocuğu sonsuza dek göremezsin. Zaten o senin hakkın değil. İyi düşünün. Ha bu arada Zeynep, annen ve baban hak ettikleri yerde olacaklar. Annen zaten orada. Baban da ona doğru yola çıkmıştır. Uğurlar olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.